Merhaba sevgili arkadaşlar. Dış Ticaret İşlemlerinin Muhasebeleştirilmesi adlı dersimizin bugün ilk ünitesi olan dış ticaret işlemlerine giriş hakkında kısaca bilgiler vermeye çalışacağız. Konu başlıklarımız dış ticaret ile ilgili başlıca kavramlar, dış ticaret yapma nedenleri, dış ticaretin türleri, ithalat ve ithalat türleri, ihracat ve ihracat türleri, dış ticarette pazara giriş yöntemleri, e-dış ticaret işlemleri, firmalar arası e-ticaret işlemleri ve firmadan tüketiciye e-ticaret işlemleri olarak sınıflandırılabilir. Bildiğiniz gibi esas itibarıyla dünyada siyasi sınırların yeniden yapılandırılması, ticari blokların kurulması, ticaret anlaşmaları ve Dünya Ticaret Örgütü'nün kuruluşuyla birlikte yeni tüketici pazarlarının açılması, ihracatçı için yeni fırsatlar yaratmıştır. Daha ucuz, daha hızlı ve daha kaliteli üretim yapmak için yarışan rekabetçi üreticilerin ortaya çıkmasını sağlayan teknolojiye dünya genelinde ulaşılabilir olması, dünya ekonomisini olumlu yönde etkilemiş ve böylece günümüz ekonomisi küreselleşmiştir. Küreselleşen dünyada artık ekonomik sınırlar gittikçe genişlemektedir. Her girişimci pazar hedefini belirlerken uluslararası boyutta düşünmelidir. Ancak dış ticarete açılan firmaların özellikle ihracat konusunda faydayı ve riski çok iyi analiz etmeleri, planlamaları ve ciddi hatalara düşmemek için profesyonel kadro ile çalışmaları ya da profesyonel hizmet alarak organizasyonlar yapmaları gerekmektedir. Bugün dünya üzerinde çok sayıda bağımsız ülke kendilerinde üretilmeyen bazı mal, hizmet ve üretim faktörlerini başka ülkelerden ithal etmekte, kendilerinde bulunan veya üretilen bazı mal ve üretim faktörlerini ise ihraç etmektedir. Dış ticaret kısaca uluslararası ilişkilerin para karşılığı tüm mal ve hizmet alışverişini ifade etmektedir. Bu mal ve hizmet alışverişinin iki yönü vardır. Yurt içinde üretilen mal ve hizmetlerin bir kısmı yurt içinde tüketilirken, diğer bir kısmı ise gümrük sınırlarından dışarıya çıkarılarak yabancı ülkelere para veya başka bir mal hizmet karşılığında eğer satılıyorsa ihracat işlemleri karşımıza çıkmaktadır. Karşı taraftaki yabancı ülkelerin adı geçen bu mal ya da hizmetleri para veya başka bir mal ya da hizmet karşılığında satın alarak kendi gümrük sınırından içeriye sokması ise ithalat işlemleri olarak karşımıza çıkmaktadır. Dış ticarette bildiğiniz gibi ülkeler birbiriyle ticari işlemler yapmaktadırlar. Uluslararası ticaretin zararlı sonuçları doğrudan doğruya bütün ülke ekonomilerini etkilemektedir.
Dolayısıyla ülkelerin dış ticaret yapma nedenleri farklı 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 nedenler olarak karşımıza çıkmaktadır. Bunları kısaca sıralayalım. Ülkelerin mesela kaynak donanımlarının farklı olması, ülkelerin bazı ürünlerin üretiminde uzmanlaşmış olmaları, iç ve dış fiyatlar arasındaki farklılık, ihtiyaç fazlası ürünlerin değerlendirilmesi, yatırım mallarının temininde kolaylık, sermaye birikiminin sağlanması, farklılaştırılmış ürünler ve talepler, yeni istihdam alanlarının açılması, çeşitli teşvik ve yardımların sunulması ülkeleri dış ticaret mallarına neden olmaktadır. Tabii ki dış ticaretin iki boyutu var dedik. Bunlar ithalat ve ihracat dedik. Ancak ithalatın ya da ihracatçının yapılabilmesi için öncelikle ithalat vasfının ya da ihracatçı vasfının kazanılması gerekmektedir. İthalatçı olabilmek için öncelikle tacirlik sıfatının kazanılması gerekmektedir. İlgili ihracatçı birliğine üye olunması ve vergi dairesinden mükellef kaydının alınması gerekmektedir. Mükellef yazısının ve şirket belgelerinin gümrüklere bildirimi de zorunludur. İthalat yapılabilmesi için gümrükteki ve mevzuatı bilen gümrük müşavirleriyle çalışılması son derece önemlidir. İthal edilecek ürüne uygulanabilecek gümrük rejimlerinin önceden araştırılması gerekmektedir. İthalat konusu ürün analiz edildikten sonra ödeme yapılmalıdır. İthalata konu olan ürün için alınması gereken izin belgelerinin olup olmadığı önceden araştırılmalıdır. İthalatı yapılacak ürünlerin başka kuruluşlar tarafından ithal edilip edilmediği araştırılmalıdır. Vesaik mukabili, mal mukabili, kabul kredili ödeme şekilleriyle çalışılması tercih edilmelidir. Yükleme detayı konusunda nakliyeci kuruluş ile koordineli bir şekilde çalışılmalıdır. Yükleme yapılan ülkede kontrolör bir kuruluş ile çalışılmalıdır. İhracat yapabilmek için de ihracatçı vasfına sahip olmak gerekir. Bunun için tacirlik sıfatının kazanılması, ilgili ihracatçı birliğine üye olunması, vergi dairesinden mükellef kaydının alınması, mükellef yazısının ve şirket belgelerinin gümrüklere bildirilmesi gerekmektedir. İhracat işlemlerinin başlaması için ihracatçıların ihracatçı birlikleri genel sekreterliklerine onaylattıkları gümrük beyannamesi ile ihracatın yapılacağı gümrük idaresine başvurmaları gerekmektedir. O zaman bu sayılan özelliklere bağlı olarak dış ticaret ülke içi ticaretten çeşitli açılardan farklılaşmaktadır. Bunları sıralayalım. Satış işlemi dış ticarette yurt dışına yapılmaktadır. Farklı taşıma sistemleri kullanılmaktadır. Yabancı para ve birimi kullanılmaktadır. Bankacılık sistemi devreye girmektedir. Uluslararası anlaşmalar uygulanmaktadır. Daha yüksek risk vardır dış ticaret işlemlerinde. Hataların telafisini Yüksek maliyetlidir, bürokrasi yoğundur, ödeme sistemleri farklıdır ve dış ticaret işlemlerde farklı kültür, ticari ahlak ve örf ve adet söz konusudur.